Hayatını değiştirmeyi çok istiyorsun biliyorum. Halinden çok da memnun değilsin. Hatta belki biraz hasta bile etti bu durum seni. Ama anlamadığın bir şekilde iyileşemiyorsun. Hatta belki kendini iyileştirmekten kaçıyorsun. Bunu niye yaptığını bilmiyorsun ama kaçıyorsun. Sanırım en büyük sebeplerinden biri başlıyorum dediğin anda her şeyin ters gitmeye başlaması. Önce hemen geçer sandın ama geçmedi. Bir iki ufak problem dedin ama bitmedi. Çözemedikçe yoruldun. Yoruldukça inancını, gücünü, kaderini olumsuz sorgular oldun. Ama kısır döngü bir haldi o. Sorguladıkça uyuştun, uyuştukça anlamaz, hissedemez, kaçar, boş verir, üstünü örter oldun. Birbirinin aynı günlerin esiri oldun. Hatta hayatla iletişim kurmaktan vazgeçer oldun. Sadece seyreder oldun, seyirci oldun. Tembelleştin, yalnızlaştın. Hayatını değiştirmeyi çok istiyorsun biliyorum. Ama onca çabana rağmen istediğin gibi değiştiremiyorsun, farkındayım. Ne yapman gerektiğini bilmiyorsun. Belki aklında bir şeyler var ama bir türlü kendini olacağına ikna edemiyor, kafa yapını değiştiremiyorsun. İçine düştüğün boşluktan çıkamıyorsun. Yorgun hissediyorsun. Başaramama kaygısı sarıyor her yanını. Üstüne kimseyle anlaşamıyorsun. Herkes, her şey ağır geliyor. İçinde yaşadığın sıkıntılardan belki en yakınlarının dahi haberi yok. Çünkü ne olursa olsun kimseye minnet etmek istemiyorsun. Hayatın için daha fazlasını yapman gerek biliyorsun ama yapamadıkça kendine kızıyorsun. Her gün biraz daha fazla. Neredeyse kendinden vazgeçeceksin. Ama bir yandan da hayallerin hayal olarak kalmasın istiyorsun. Kendi hayatını inşa ederken başkalarının hayatlarına da dokunmak istiyorsun. Belki hayatta hiç umudu olmayanlara da umut olmak istiyorsun. Derin ikilemini, acını hissediyorum. Bil ki ortaya bir irade koymaktan başka çaren yok. Hayal, gelecek, inadına yaşama iradesi. Lütfen kaybettiğini düşündüğün hayatını kazanmanda artık rol al. Yaşadıklarını anormal karşılama. Bazen her şeyin her günün aynı olduğu hissi seni mutsuzluğa sürükleyebilir. Gittikçe amaçsızlaştırabilir. Bazı başına gelenler, etrafındaki bazı tipler, izlediklerin, gördüklerin yani dış dünyadan aldıkların seni umutsuzlaştırıp takatsizleştirebilir. İnancını yitirmene neden olabilir. Hatta ne gerek var yaşamaya kadar getirip kendini hayatı olumsuz sorgulatabilir. Uyuşturup yaşama hissini bile elinden alabilir. Buna izin veremezsin. Buna izin vermemelisin. Peki ne yapmalısın? Evvela şunu unutma. Sana özel bir durum değil bu. Çoğumuzun başına geldi. Geçici bir durum olduğundan şüphe etme. Biteceğinden, gideceğinden, her şeyin değişeceğinden şüphe etme. Sana düşen mümkün olduğunca kendini diri tutmak. Hayatla elinden geldiğince az çok demeden iletişimde kalarak ruhunu diri tutmak. Bir de Yaşamayı hayal ettiklerini gözünde canlandırarak ara ara. Hayatın farklı dönemlerinde hiç beklemediğin yaşlarda, hatta artık iyiyim, çözdüm dediğin anlarda bile bu his gelebilir. O dönemlerde de yapacakların şu andan farklı değil aslında. Sana düşen mümkün olduğunca kendini diri tutmak her şartta. Artık ne yapacağını biliyorsun.